Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle iki kamerayla aynı anda çekim yapacağız. Fortnite oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Ama bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ya salak salak hareketler yapıyor ya. Lan ne oluyor?
Bana Lan ne oluyor?
Lan oğlum.
Neler oluyor?
Arkadaşlar oyun çöktü. Oh my god.
Oyuna zaten sen oynayacaktın. Kimse yok lan. Bizim alanın içine.
Çünkü haritanın en ucuna atlamışız. Arkadaşlar 2 saattir oyun olmuyordu. Ama bak kareyle alınıyor. Soruyordun ya.
Aha.
Oha dayı.
Ne ara geldin abi ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Eray alıyor. Çaktırmayın arkadaşlar. Herkese
Ya.
Anonimi öldürdü arkadaşlar.
Anonim. <laughs>
Anonim. Sonra Oxford Kommas öldü.
Ya Egehan boş yapma.
Sonra Kerem'e 742 öldü.
Oğlum boş yapma.
Oval Varen öldü. Anonim 288 öldü.
Görüyorlar.
Senin kafandan bir şey gözükmüyor ki. Senin kameranda.
Yo benim kamera yukarı. Aa, lan kim sıkıyor? Gel şöyle.
Sen biraz daha şöyle git. Senin kafadan bir şey göremiyorum. <laughs> Senin kafa çok kalın gözüküyor.
Tabii tabii.
Bakalım benim istediğim tarzda mı?
Lan.
Bir dakika bir şey düşüyor.
Heh.
Şunu al. Oğlum. Deli deli hareketler yapma ya. Allah bazen çok... Bak. Video değil delirtme beni.
Tamam abi.
Küfür ettireceksin en sonunda.
Hey.
Hay adamım sakin ol.
Oo.
Yanlışlıkla yaptım. Eray abi çok sinirli. Oğlum dakika başı ne yapıyorsun?
Bilmem. Takıntı kardeşim.
Akron bombası. Tıkın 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 derdim bedel bedel bedel. Uy ne oluyor?
Allah. Batırdık bu ille.
Arkadaşlar bu arada ben bilgisayar oyuncusuyum, o yüzden yani bilgisayardan oynuyorum.
Klavyeden oyna.
Klavyeyi bağlayabiliyor muyuz?
Evet.
Koş getir lan.
Ama diğer maç şu an girdiğin için bayağı bir ayarlamalar yapmamız gerekiyor. O yüzden şimdi sen ölürsün.
İyi tamam.
Senin diğer ki oynayışında. Klavye mouse'u bağlayabiliyoruz.
Oğlum önceden niye söylemiyorsun?
Sen öyle oynayabildiğini bilmiyorum ki.
Oğlum ben her zaman bilgisayardan giriyorum. Bizde PlayStation mı var Allah'ım? Oh.
Aslında dur, şimdi bağlayabiliriz. İstersen.
Niye ki?
Şimdi hemen bağlarız.
Tamam getir. Kolay mı ki?
Evet. Bir dakika bekle, bağlama, mouse'u da getireyim öyle. Anne! Ben bütün bilgisayarın mouse'unu aldım.
Uy. İnelim şöyle. Dur alan geliyor ya. Şu an yapmayak.
Saçımı döner ya.
Bunda depar nasıl atılıyor?
Aga hızlı koş. Şuna basılı tutup koşuyorsun. Basılı tut. Öldün ki.
Yo canım var. Şey anlamda yani can basabilirim.
Orada bir yerde durması lazım. Hadi durdu. Koş. Değil mi?
Bakayım mı?
Hayır.
Tamam. Ay fırtınayı çok severim. Fırtınaya gir, fırtınaya.
Tamam, kurtulduk zaten. Gerçeği. Oğlum niye soktun ki beni? Şunu alamıyorum.
Ay.
İnşallah yes. Kalkan çıktı da. Allah seni.
Allah ne diyorsun, bir daha söyle bakayım.
Sana demedim ya, oyna dedim. Şu oldum. Gıcık.
Lan?
Ne oldu?
Bu ne?
Krom oldum.
Nasıl oldun?
Olurum ben. Hadi vallahi. Hızlıca hızlıca hızlıca. Uuu. Kim girsin?
Oradan girilmiyor kanka. Onunla gireceksin. Lewandowski değil mi?
Evet.
Tamam, buradan gir.
Ay bismillah.
Mouse'tan da gir.
Hadi. Ver ver ver.
Mouse'u açalım, mouse'u açalım.
Tamam tamam. Sıkıyor.
Kanka istersen dur, halıyı kaldır, halıyı kaldır. Halıda rahat oynayamazsın.
Yok yok rahat.
Hayır kanka, mouse'la.
Yok yok. Ben hallederim de.
Kaldırıyorum.
Yok hayır hayır oynamasaydın ya. Oğlum.
Sen bilgisayar oynuyorsun.
Sana kim ne yap dedi ki? Of Egehan ya, nasıl yetişeyim? Alana şimdi.
<laughs>
Ne?
Kay buradan, full kay.
Allah.
Uy.
Al al al.
Allah. Zaten bir vurmasan şaşardım.
O ne? Adam mı?
Evet. Bir dakika.
Orada da adam var. Önünde de bir tane var.
Lan bir git.
Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Oha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Eray çok güzel oynuyor. Kanka kafandan göremiyor senin kameran şu an. Benim kameram da göremiyor.
Tamamdır. Da bir dakika. Oğlum şekilden şekile geçiyorum. Oo, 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 oo. Ya oğlum sayılmaz ki ya bu.
Hiçbir şey yapmadım. İyi sayılır. Ben nasıl oynayacağım şimdi ya?
Dur, mousepad var mı?
Ha?
Mousepad var mı?
Mousepad?
Mousepad var mı?
O ne?
Mouse'un adlı. Şu mouse'un altına koyuluyor ya.
Ha şey, git salondaki o mouse'un altındaki şeyi al gel.
Tamam. Tamam tamam.
Hat. Söyler ya, saçını ya, ben biliyorsan ben Mortal Kombat. Mortal Kombat.
Ya.
Ne?
Bundan sonra yemek yiyecekmişiz.
Ne?
Bundan sonra yemek yiyecekmişiz.
Niye? Kanka o değil.
Ne?
Salonda bir tane daha bilgisayar vardı. Onun mouse'unun altındaki şey. Ya bu olur.
Dur şey yap. Altına geçir. Bu arada dur klavyeyi çek. Biraz daha.
Ben böyle rahat oynuyorum.
Dur bak sana bir tane taktik vereyim mi? Klavyeyi bak. Şöyle yap.
Kanka hadi çabuk çabuk, adam geldi ya.
Klavyeyi. Başka ne olmasını bekliyorum? Fortnite oynuyorum. Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar.
Hoppa. E ile açıyoruz. E. Hiç alışık değilim biliyor musun? Kesin sonuncu falan olurum yani ben.
Oha! Efsanevi meyve. E'ye basıl.
Efsanevi.
Efsanevi meyveden efsanevi çıkıyor. Bu ara yemekten sonra direkt yemek.
Ne?
Dedim. Yemekten sonra direkt oyuna geçeceğiz. Daha doğrusu bu oyun bitsin. Hızlıca yemek.
Aha efsanevi çiçek.
Ha, hepsinden efsanevi çıkmıyor. Eşsiz de çıkabilir.
Neyse ben alana doğru gideyim en iyisi. Bir bana mı vurdu, ben mi öyle hissettim?
Yo yo. Dur sana adamın olduğu yeri işaret edeyim mi?
Orada ben gördüm.
Tamamdır, şu tur bitsin Pınar teyze.
Şu tur bitsin anne, çünkü oyun durmuyor bu. Değil mi? Durmuyor.
Bombayı at. Al, bombayı altına at. Altına at. Uçuruyor seni.
Tamam güzel. Niye bu adamın başı bir geleyim.
Çömel.
Şimdi bombayı tekrar at.
Hayır, gerek yok şimdilik. Hadi dur atayım ya. Nereye götürdü şimdi? Ha, ne oldu? Bak yine aynı yere geldi.
Daha kullanmasını bilmiyorsun ki.
Neyse bu kadar. 8 taarruz tüfeğini almayacağım. Oy, gel. Gel babam gel. Çok iyi silahlarım var lan. Ama şunu da açalım. Aha. Bunu 3'ün yerine değiştireyim mi?
Hayır. Zaten o silahın aynısı sende var. Hem de efsanevisi.
Ha tamam, o zaman almayacağım.
Mermileri niye almıyorsun ki? İhtiyacına çok yarayacak.
Kim bana sıktı?
Yalnız kendini sıktın.
Ha. <coughs> Kaç oldu? 121. Bu tur böyle böyle gidecek biliyor musun? Ne kanka?
Shift'e bas.
Ananı bir dakika lan, burası şey değil mi?
Hayır, alana gireceksin.
Ha, biraz morluk yapınca.
Sisleniyor. Oğlum kolundan ekran gözükmüyor ki.
Kanka ne yapabilirim?
Çünkü sana dik tutma dedim de neyse.
Aha.
Birisi sana sıkıyor arkanda.
Kim geldi lan? Nerede?
Doktor Slone. Oha, öldürdün.
Silahımızı da toplayayım. Oo, 83 güzel. Yakın temasa geldiğimde hemen 2'ye basmam gerekiyor değil mi? Ha?
Ne?
Yakın temasa geldiğimde hemen 2'ye basmam gerek.
Evet, pompalıyı yakında kullan.
Aa, yukarıda adam var.
Sık. Lastiğine sık. İlk lastiğine sık ki kaçamasın. Ya lastiğine sık. Tavuk öldürüyor. Oha, efsanevi şey geldi.
Ananı.
Onu öldür. Efsanevi tavuk geldi. Lan Egehan, tavuğu öleceksin.
Bak, abi öldüremiyorum.
Tavuğa öleceksin ya.
Yakın temasa geç. Ver. Çabuk. Evet arkadaşlar. Bu videonun devamı gelecek. Hadi görüşürüz.
Bye.